Isı değişimleri vücudun direncini kırmaktadır. Üst solunum yolunun mikroplara karşı koruyuculuğu ısı değişimlerinde, özellikle sıcaktan soğuğa değişimde yani üşütmede üst solunum yolunun koruyuculuğu bozulmakta ve mikroplar kolayca akciğerlere doğru inebilmektedir. Yine soğukla beraber genelde bozulan vücut direnci infeksiyonu kolaylaştırmaktadır. Ayrıca soğuk havalarda kapalı yerlerde fazla bulunmak mikrobun daha hızlı yayılmasına yol açabilmektedir. Keza klimalar, hele temiz olmayan klimalar, temizliği yapılmamış klimalar kendilerine özgü bazı mikropları kolayca ortama yayabilmekte. Yine ısı değişimi vücut direncini bozduğu için bu infeksiyonlara kolaylıkla kapılabilmektedir.